Hayatımızın her alanında olan kağıt havlu ve peçeteleri alırken etiketi okuyor musunuz? İşte dikkat etmeniz gerekenler. 1. Etiketleri mutlaka kontrol edin. Klorsuz ve oksijen bazlı ağartıcı gibi ibareleri tercih edin. 2. Doğal, ağartıcı içermeyen kağıt havlular seçin. 3. Gıdayla doğrudan temastan kaçının. Çünkü kimyasal kalıntılar yiyeceklere geçebilir. Bembeyaz kağıt havlu sandığınız kadar masum olmayabilir. Cildinize, yiyeceklerinize, hatta vücudunuza sızan görünmez tehlikeler oluşabilir. Birçok kağıt havlu yüksek oranda ağartıcı içeriyor. Genellikle klor ve peroksit gibi kimyasallarla beyazlatılıyor. Ağartıcılar sadece kağıdın pigmentini değil, hücre yapısını da yok eder. Ama ya biz? Klor bazlı ağartıcıların kanserojen etkili dioksin ve furan gibi bileşikler oluşturabileceğini biliyoruz. Bunlar doğada ve vücudumuzda birikir. Bağışıklık sistemini zayıflatabilir, kanser riskini arttırabilir. Üstelik mutfakta kullandığınız kağıt havlular sıcak ve yağlı yiyeceklerle temas ettiğinde bu zararlı maddelerin vücudunuza geçişi kolaylaşır. Temizlik uğruna sağlığınızdan olmayın. Etiket okuyun, doğalı tercih edin ve bilinçli olun. Son bir tüyo daha vereyim. Dipte kalan karton ruloyu buzdolabında bekletirseniz kötü kokuları emerek daha temiz bir ortam sağlayacaktır.